Gidemezsin buna.
Haklısınız.
Asla gidemezsin. İnsanlar var. Biliyor musun sen? Oscar'larda ve Grammy'lerde işte e, after partilerde. Bunun after party'ye de gidemezsin. O ayrı. Orada böyle çalışan insanlar
Ya ne abarttınız? Saçmalamayın ya, saçmalamayın. Şu an Nur Hanım öyle bir çıkış yaptı diye sizin öyle bir çıkış yapmanıza gerek yok Güzide Hanım. Güzide Hanım, yedi haftadır biz sizi bu programda izliyoruz. Yorumlarınızı biliyoruz. Saçın makyajın güzel olmuş demekten başka hiçbir şey demediniz. Kızı niye şu an yerden yere vuruyorsunuz? Kız ben popstarım, ben Grammy ödüllerinde award alacağım demedi. Dedi ki tanıdığım birinin yanında davetli olarak Grammy ödüllerine gidiyorum. Gayet de gidebilir. Abart. Yok orada Grammy halısını temizleyen kadın bu. Ne abarttınız ya? Gayet de gidebilir davetli olarak bu, bu şekilde. Ya Hailey Bieber'ı görmediniz mi Met Gala'ya nasıl gitmiş? on beş santim stripper topuklu ayakkabıyla blazer'le çıktı kadın Met Gala'ya ya. Siz ne sanıyorsunuz? Ne abarttınız? İşte benim stilimi izliyoruz. Project Runway değil bu. yedi haftadır biz bu kızların ne kombinlerini gördük. Çok güzel bir kesit oldu arkadaşlar. Kestik.
Onlar böyle giyiniyor Ivana. Evet.
Yo, hayır.
Onlar böyle giyiniyor.
Ha işte bile, hiç de bile hepsi simsiyah giyinmek zorunda. Hepsi smokingle ya da tayörle ya da basic simsiyah kıyafetlerle e, durmak zorundalar. Hiçbiri orada böyle çalışan biri bu şekilde niye? Ne alaka? Adamlar orada çanta tutuyor, servis yapıyor, bilmem ne yapıyor. Hiçbiri bu şekilde giyinmiyor ki. Kızı yerden yere vurdunuz, yerden yere. Ne konseptmiş, ne konseptmiş.